Gündem Özel'in üçüncü ve son saatine hoş geldiniz. Bu saatte spordaki gelişmelere bakacağız. Öncelikle basketbol diyoruz. Basketbolda FIBA Olimpiyat ön elemeleri gerçekten büyük bir heyecana sahne oluyor. Ee, milli takımımız e, çok keyifli üç maç bize yaşattı ama bundan sonraki iki maç çok daha e, önemli, çok daha stratejik. Basketbol yazarı Tayfun Kublay şu an Skype'la hattımızda sanıyorum. Tayfun merhaba. Seste bir sıkıntımız var şu an, sesini alamadım ben.
Aa, şu anda geliyor mu sesim acaba?
Evet, evet şu anda geliyor. Şu anda geliyor. Şu anda geliyor.
Merhaba, merhaba Devrim. İyi yayınlar diliyorum sana.
Hoş geldin tekrar. Daha önce de seninle basketbol üzerinde e, geniş bir sohbet yapmıştık.
<laughs> Doğru.
Şimdi biraz e, basketbolun e, hani sahaya inelim bugünkü programda istiyorum ben. Olimpiyat elemelerinde üç tane keyifli maç.
Doğrudur.
Ee, önümüzde bir tane daha göreli olarak rahat ama çok kritik olacağını beklediğimiz bir Hırvat maçı var. Ne diyorsun, ne görüyorsun bu e, olimpiyat vizesini alabilir miyiz? Çünkü basketbolda iki bin ondan beri biraz hayal kırıklığımız e, yüksek sanıyorum.
Yani şöyle, haklısın bir kere her şeyden önce. E, milli takımlar seviyesinde istediğimiz başarıyı son zamanlarda hani bireysel olarak oyuncularımız çok iyi, iyi olmasına rağmen takım oyununu çok iyi oturtamadığımız için çok başarılı olamadık. En son e, iki bin on dokuz e, Dünya Kupası'nda mesela e, Çin'de bu pandemiden önceki dönemde e, bir Amerika ile çok ünlü bir maçımız vardı. Böyle tam direkten döndü, uzatmalara kaldı falan. Orada güzel bir e, ışık verir gibi olmuştu milli takım ama daha sonra e, maalesef yine e, biraz hani kötü sonuçlar aldık. İşte bu e, oynadığımız veya oynamaya çalıştığımız e, olimpiyat ön elemesinin ön elemesi diyeceğim artık. E, maçlarda bunun bir göstergesi. Aslında bizim şu anda bir on gün sonra e, başlayacak olan Dünya Kupası'nda mücadele ediyor, edebiliyor olmamız lazımdı. Yani milli takım olarak o potansiyeldeyiz, o seviyedeyiz. Ama ne yazık ki olmadı. E, şimdi FIBA sağ olsun bize bir e, zor da olsa bir pencere açtı olimpiyatlar yolunda. E, normalde bu sezonun, e, bu yazın daha doğrusu bizim milli takım açısından boş geçeceğini varsaydığımız bir dönemdi. Fakat bir hak tanıdı e, FIBA ön eleme, e, olimpiyat ön elemesi adı altında. E, güzel de bir şekilde İstanbul'da bu organizasyonun C ve D grubunun oynanmasına da izin verdi. Kendi saha ve seyircimiz önünde aslında olimpiyat elemeleri için e, güzel bir fırsat yakaladık. İyi de bir sinerji yakaladı milli takım. Hani gelenler gelmeyenler var tabii haliyle. E, çok da bunun tartışması oldu.
O, o konuya geleceğim.
İstersen onu da konuşuruz zaten.
O konuya geleceğim.
Yani ama güzel gidiyor. En azından ilk iki maç biraz daha e, tabii kağıt üstünde daha kolay maçlardı. E, bizim de kendimizi daha rahat gösterdiğimiz bir maçtı. Ama dün oynadığımız e, Ukrayna maçı aslında beklediğimizden daha zor geçti. İşte burada Alperen Şengün'ün çok e, müthiş bir e, dominant oyununu gördük zaten. otuz sayıyı e, beş reboundla otuz iki verimlilik puanıyla tamamladı. Ama zorlandık ama e, oynayacağımız Hırvat e, maçından önce de güzel bir test maçı oldu esasında. Çünkü bu tür turnuvalarda en önemli, e, en büyük tehlike esasında şeydir. Hani böyle kolay maçları oynayıp biz e, harika bir takımız diye böyle biraz hafif havalanıp ondan sonra daha zor bir maçta e, kötü bir sonuç almak. En azından bu Ukrayna maçı onu biraz engelleyecektir diye düşünüyorum.
Tabii Hırvatlardan önce oynayacağımız rakip daha belli değil değil mi bu saat itibariyle? Daha sonuçlanmadı.
Evet, daha belli değil, e, sonuçlanmadı. Onu da bekliyoruz. Ama yani bizim burada aslında e, yolumuz biraz uzun. Dört tane grup var. A, B, C ve D grubu olarak on altı tane takım mücadele ediyor. Bu gruplar içerisinde e, işte grup maçlarında ilk iki zaten hani çapraz eşleşmeyle devam edecek. Daha sonra bu on altı takımın içerisinden uzun lafın kısası birinci olmamız lazım ki e, olimpiyatlar için ön eleme oynamaya bir sonraki yaz hak kazanalım. E, bu gücümüz var. E, Hırvatlar bizim kadar güçlü olmasa da hani kağıt üstünde iyi bir takım. Çekya öbür taraftan e, gelecek olan e, Jan Vesely'nin takımı e, diye söyleyebileceğim. Onlar da kağıt üstünde güzel ama bizim normalde şu andaki kadromuz itibariyle baktığımızda eğer ciddiye alır herhangi bir terslik yaşamazsak e, yani umarım hani en azından bu etabı e, birinci olarak tamamlayıp bir dahaki yaza şansımızı devam ettirmek istiyoruz.
Şimdi Veseli dedin, e, dün Beşiktaş'la Kasımpaşa'nın maçı vardı. E, Kasımpaşa'da bir Veseli diye bir oyuncu var. Spiker her Veseli dediğinde böyle bir Fenerbahçe Beşiktaş basket maçı havasında mıyım diye e, böyle hatta tweet bile attım ben bununla ilgili.
Bir anda değil mi?
E, çok enteresan oldu. Bazı oyuncular hakikaten çok önemli yer bırakmışlar Türk basketbolunda.
İyiymiş. Kesinlikle. Yani hepimizin hani belli isimlere zaten aşina olduğu kesin. Ee, işte Vesely mesela bizim e, iki bin yirmi birdeki olimpiyat elemelerinde başımıza bela olmuştu mesela. Kanada'da oynanmıştı o zaman, e, o dönem. İşte Larkin milli takımdaydı. İşte orada bir el sakatlığı da hatta yaşamıştı. Sezonu biraz sıkıntılı devam ettirmişti Efes Pilsen'de, Anadolu Efes'te daha doğrusu. Berk Uğurlu vesaire. İşte orada mesela Vesely e, bizim açımızdan e, hoş hatıralar bırakmamıştı mesela. Orada elenmiştik onlara.
Tam bir geçiş cümlesi oldu aslında. Çünkü sana e, hani Larkin ve Wilbekin'i soracağım. E, turnuvada en çok konuştuğumuz konu guard rotasyonumuz. İki devşirme oyuncumuz var. İkisi de yok. E, Ergin Ataman'ın yaptığı bazı açıklamalar var.
Doğru.
Ona Efes'in koçunun verdiği yanıtlar var. Tam da senin söylediğin gibi Larkin'in el sakatlığıyla oynadığını hatırlatıp hani Wilbekin için ben bir şey söylemem ama kendi oyuncumla ilgili bu algıyı da doğru bulmuyorum şeklinde yapmış olduğu bir e, açıklama var.
Aynen. Doğru.
E, ne oldu? Nedir sıkıntı?
Ya aslında e, işin şöyle bir e, net e, konuşmamız gerekirse e, Ergin Ataman bu tür e, polemik e, cümleleri kurmayı seven bir e, yapıya sahip. E, burada da hani aslında istediği muhtemelen hani e, Larkin'le bu e, turnuvayı oynamaktı. Ama e, o işte kampa katılıp hani ilk başta e, daha sonra işte el sakatlığının olduğunu gösterince kamp kadrosundan çıkarılması. Wilbekin'e de kendi ifadesiyle yine e, ne Fenerbahçe kulübünden ne de işte e, Wilbekin e, ve menajeri üzerinden ulaşılamamasından dolayı e, bir rahatsızlığını e, belirtti Ergin Ataman ve dedi ki yani bunları biz hani bu tür maçlarda oynasınlar diye hani e, milli takım kadromuza kattık, hani devşirme oyuncu olarak hani bu kontenjandan faydalanıyoruz. Bunun olması çok iyi değil dedi ama ondan sonra mesela polemiğe girmek istemiyorum e, dedi. E, tabii buna da doğal olarak Erdem Can başta olmak üzere hem Efes tarafından hem de Fenerbahçe tarafından da bazı geri cevaben açıklamalar yapıldı. Burada ya ben açıkçası şunu söyleyeyim. Aslında e, her iki devşirme oyuncumuz da çok değerli ve çok büyük katkılar e, yapan oyuncular olmasına rağmen bizim yapı gereği bu turnuvada, bu hani ön eleme e, dediğimiz şeyde onlar olmadan da biz e, dominant bir basketbol oynayabileceğimizi esasında gösterebiliyoruz. E, burada bizim için bence daha çok konuşulması gereken şanssızlık eseri Doğuş Özdemiroğlu'nun hani bir hazırlık maçında sakatlanıp hatta bir altı ay sahalardan uzak kalacak olmasıydı. Onu da guard rotasyonunda kullanıyorduk çünkü o anlamda ve onun o sahaya getirdiği enerji e, bize farklı şeyler yaratıyordu. Ama işte e, biraz zayıf kaldık o tarafta, doğru, ama gördük ki şu son üç maçta e, guardlara baskı yapıldığı zaman zorlanıyoruz, doğru, ama oyunu içeriye doğru e, çevirdiğimiz, içeriye doğru yüklendiğimiz zaman, döndürdüğümüz zaman e, daha rahat ediyoruz. Burada işte hem Ömer Faruk Yurtseven'in hem e, Alperen Şengün'ün çok e, müthiş oyunlarını e, görüyoruz. Çok hani özellikle Alperen'in hani o fizik gücünün N B A standartlarında olması e, bayağı hani bize fayda sağlıyor. E, ama tabii bu e, polemik konusu olan hani guard ve guard e, rotasyonu konusu da zaten yılların hani e, belası Türk e, basketbol açısından maalesef. İşte zaten bu bela olması biz muhtemelen belki de devşirme oyuncu hakkımızı atıyorum uzun oyuncudan ya da belki bir üç numaradan dört numaradan kullanacaktık ama hep biz böyle hani e, guardlar tarafından kullanıyoruz. Maalesef bu da bizim eksikliğimiz. İnşallah altyapıdan gelen oyuncularla bu eksikliğimizi ilerleyen yıllarda kapatırız.
Yani e, Kenan özellikle tabii e, çok da iyi bir Karşıyaka senesi geçirdiği için e, bu üç maçta e, çok ciddi katkı verdi.
Doğru.
Ben e, hani Şehmuz ve Onur Alp'in de katkılarını hani daha forvet olmalarına rağmen e, Gayet iyi buldum.
Kesinlikle. Doğru. Şöyle söyleyeyim, şöyle hani aslında <laughs> şimdi şöyle herkesin söylediği e, tabii Cedi Osman'dan bahsediyorlar.
Furkan mı sıkıntı?
İşte Cedi Osman neden e, bu yaz bu milli takıma gelmedi? Madem az şansımız da olsa hani daha e, uzun yoldan gidiyor gibi olsak da işte bu takımda olması gerekmez miydi gibilerinden. Ama oyunculara da çok haksızlık yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü mesela Cedi Osman bu zamana kadar irili ufaklı her turnuvada, benim hatırladığım her turnuvada milli takıma e, geldi. Hiç ikiletmeden, hani N B A oyuncusuyum ben vesaire falan demeden e, geldi. Ama mesela Ömer Faruk Yurtseven geçen sene e, katılmadı. Bunun hani e, tartışmalarını yaşadık. E, bu sene katılmasının sebebi, şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Ömer Faruk Yurtseven şimdi garanti bir kontratı e, buldu Utah Jazz'da. Şimdi garanti kontratı bulmasaydı o da muhtemelen bu yazı ben Amerika'da çalışarak geçireyim e, deyip tekrar affını isteyecekti büyük bir ihtimalle. Keza Alperen Şengün bile e, Houston Rockets'ta bir koç değişikliği olduğu için hani bir bireysel çalışmaları vesaire yapıp işte o Bormiro e, kampına katılmayıp daha sonra hani e, milli takıma e, dahil oldu. Yani bu tür polemikleri esasında uzatmak istersek çok e, uzar gider bu durumda. Furkan özelinde ise şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben Furkan'ın e, bıyıkları dışında diyeyim, o yeni imajını belki görmüşsünüzdür. <laughs> O bu, bu, muhteşem bir hani <laughs> bir bıyık imajı var. Yani gerçekten, yani kusura bakmasın kendisi ama benim hiç hoşuma gitmedi yani, öyle söyleyeyim. Hiç yakışmamış yani ona. Ee, onun dışında oyunu bence e, çok daha iyi, çok daha e, dominant, çok daha en azından nasıl söyleyeyim e, takımın patronu o gibi kısa anlamında. Keza aynı şekilde Şehmuz ve Onur Alp'ten de e, bahsedebiliriz burada. E, Şehmuz'u e, Banvit döneminden bu yana aslında bir iki numara, üç numara pozisyonda olmasına rağmen e, özellikle Beşiktaş'ta ve Fenerbahçe'de işte hem Djordjevic'le hem e, Beşiktaş'taki döneminde bu sene e, tekrar keza e, Itoudis'le beraber hep böyle gard oynatmaya çalışıyorlar. E, onun etkilerini yavaş yavaş görüyoruz belki milli takımda. E, Onur Alp ise çok farklı bir dünya. Onun işte o patlayıcı gücü diyeyim, e, o hafif böyle hani tırnak içinde söylüyorum delirerek oynadığı dönemler e, bize çok e, ciddi e, güzel katkılar veriyor. İşte biz bu kadroyla bile, hani eksik görünen kağıt üstündeki kadroyla bile e, bence bu turnuvanın bu on altı takımın arasında en güçlü takım biziz. İnşallah hani her şey yolunda gider ve biz e, bu tarafı da hani bu yazı bu şekilde güzel bir şekilde istediğimiz cebimize koyarak e, bitirmiş oluruz.
Tabii ben Onur Alp'in bu e, yeni ek rolünün e, çok da önemli olduğunu düşünüyorum. En azından Chicago e, deneyimi öncesinde, değil mi?
Doğru. Kesinlikle.
Yani oyununa böyle bir şey eklemiş olması da e, N B A'de bir e, yeni e, oyuncumuzun olduğu anlamına gelecek.
Kesinlikle. Ya şöyle söyleyeyim, mesela Onur Alp çok e, özel ama aynı zamanda da ilginç bir oyuncu. Onur Alp e, kenar yönetiminden kendisiyle ilgili hani o derler ya, o e, enerjileri tuttuğu zaman hani koçlarıyla e, yani size her şeyi verebilir. Yani aklınıza hayalinize gelemeyebilecek e, katkılar sağlayabilir size. İşte bunu Bursa sezonunda gördük geçen sene, iki sene önce. E, Euro Cup'ta e, finale kadar e, çıkan e, Bursa e, takımının en önemli parçalarından biriydi. Ama burada e, büyük bir ihtimalle e, Dušan Olimpijevic'le e, beraber bu sene Beşiktaş'ın başına geçen koçla beraber e, çok güzel bir sinerji yakalamıştı. Onun etkisi çok fazlaydı. Ama kendisinin ben şahsen hani bu patlayıcı gücü vesaire atletizmiyle beraber N B A'ye ve Amerikan basketboluna biraz daha yatkın olduğunu düşünüyorum. Zaten e, kendi isteğinin de oralarda oynamak olduğunu bildiğim için hani zaten çok daha hani az bir ücrete e, daha fazla kazanabilecekken buradan işte Amerika'da e, tekrar şansını denemeye e, karar verdi. İnşallah o two-way kontratı aldı. E, inşallah devamını da getirir. E, sizin de, sizin de dediğin gibi inşallah N B A'de bir başka Türk oyuncuyla temsil edilmiş oluruz. Yani eminim çok da güzel spektaküler hareketlerini de göreceğiz onu bu sene orada.
Tabii bu anlamda ben Şehmuz'un da işte Onur Alp gibi, Kenan gibi uzun oynayabileceği, hani karakter koyabileceği, yönetebileceği bir takımda bir sene geçirmesinin de önemini altını çiziyorum.
Hı hı.
Yani geçen işte bu N B A döneminde çok da dikkat çekmişti ama bu seneyi işte büyük takımda çok az rol alarak geçirdiği zaman çok da ciddi eksiklerimiz oluyor tabii.
Sene. Evet. Aynen öyle. Şimdi geçen e, yaz e, Şehmuz e, N B A yaz ligine katılmıştı. Orada hani şansını da denemişti o anlamda. E, aslında güzel oynadığı maçlar oldu. Keza mesela bu sene Fenerbahçe'de Tarık Biberovic de aynı şekilde Memphis'le e, yaz ligine katıldı. O da bayağı dikkat çekti o anlamda. E, ya bu tür e, şeyler güzel vitrin esasında e, yaz aylarındaki bu şeyler, deneyimler bir kere size maç ritmini e, kazandırıyor. Daha doğrusu kaybettirmiyor. Belli. Yani o off sezonu çok daha e, rekabetçi bir şekilde geçiriyorsunuz. Ama e, kötülüğü de şu, özellikle N B A yaz liginde herkes böyle kendini göstermek istediği için hani takım oyunundan ziyade herkes bireysel istatistiğini ön plana çıkarmaya çalışıyor. O da oyuncuların biraz daha farklı şeyler yapmasını e, gerektiriyor. E, o, o zorunluluğu hissettiriyor. İşte Şehmuz gibi, Alperen gibi oyuncular esasında daha takım oyununa yatkın oyuncular. Zaten bütün Avrupa menşaili, Avrupa'dan yetişmiş oyuncuların özelliğidir hani takım oyununu oynamak. Ama baktığınız zaman Amerika'daki herhangi bir oyuncu, sokaktaki yetişen basketbol oyuncusundan daha organize oynayan oyuncuya bile baksanız hepsi bireyselliği daha fazla ön plana çıkarıyor. E, bu anlamda hani bireysel tarafları belki gelişmiş oluyor ama aynı zamanda o takım e, mentalitesinde biraz geride kalıyorlar. E, valla dediğim gibi Şehmuz'un e, ve Şehmuz gibi oyuncuların e, Türk rotasyonunda özellikle, yani sadece Türkiye Ligi'nde değil aynı zamanda Euroleague'de veya Avrupa Kupalarında hangi e, şeyde mücadele ediyorlarsa mutlaka ve mutlaka süre almaları gerekiyor. Ee, İnşallah koçlarından da bu şeyi bu sene daha fazla şans alırlar ve kendilerini gösterirler.
Bu arada izleyicilerimizden birkaç tane yorum gelmiş bu Larin ve Wilbekin'le ilgili olarak. Yani onlar Amerikalı, e, niye oynasınlar ki, niye gelsinler ki gibi. Aslında biraz şeyi hatırlatmak lazım. Yani Türk statüsü kazandıkları için e, hani kontratlarında ve e, bir, bir, bir takım e, imkanlar sağlandı. Bir takım kazan, kazanımları oldu.
Yaptırımlar var.
E, Ergin Ataman'ın aslında bunu vurgu yapması, buna vurgu yapması biraz tartışmayı açtı gibi.
Söylemeye çalıştı o. Ya şöyle söyleyeyim, şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Biz e, bu oyuncuları Türk e, statüsüne aldığımız zaman, e, devşirme oyuncu yaptığımız zaman, keza diğer milli takımlarda da bu böyle, sadece Türkiye özel değil. Hani e, oyunculara belli bir e, maddi ekstra bir e, kazanç e, vaat ediyorsunuz. E, onlar da o kazanç hoşlarına gittiği için e, veya kafalarına uygun geldiği için, akıllarına yattığı için e, bu işi kabul ediyorlar. E, tabii ki hani gönül olarak baktığında işte ne Wilbekin ne e, Larkin Amerika milli takımında oynayamazlar. Yani şu anlamda baktığında bir sürü hani e, onların fersah fersah üzerinde e, kalitede olan oyuncular var o anlamda. E, bunlar da tabii bunu fırsata çevirmek istiyorlar. Doğruya doğru. E, oynadıkları zaman da hem Larkin hem Wilbekin, hatta daha önceden de işte Bobby Dixon, Ali Muhammed e, ismini alan Bobby Dixon, hepsi de esasında e, bayağı da kendilerinden hani profesyonellikten farklı olarak bir amatör ruhla bayağı ellerinden geleni de yaptılar. Keza aynı şekilde İspanya'da Lorenzo Brown, Fenerbahçe'de oynayan iki sene önceki Lorenzo Brown geçen yaz e, İspanya milli takımının devşirme oyuncusu olarak e, sahaya çıktı. Hepimiz dudak büktük, başta ben. E, adam gitti Avrupa şampiyonu yaptı mesela İspanya'yı. Yani bu tür olumlu örnekleri var. Bizde de var. Ben kötülemek için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. E, doğru bir kontratla hani oynaması gereken oyuncular, ama bu tür oyuncuların da aynı zamanda da ikna edilmesi gerekiyor. Yani hani bir, nasıl söyleyeyim, sevgi ortamı mı dersiniz, bir e, ortak bir faydada buluşturmak mı dersiniz? Hani bunu sağlamazsanız adam da diyor ki ya arkadaş ben o zaman sakatım, niye uğraşayım ki diyor. Ama öbür türlü hani bizde şey modeli vardır ya, sırtını sıvazlarsın, hadi aslansın kaplansın yaparsın tarzı. E onları onlara uygun model profil e, oyuncular onlar. Onları yaptıklarınızda onlar da emin olun e, oynarlar. O yüzden çok hani takmamak lazım. E, emin olun bir sonraki e, dönemde hani milli takım açısından yine görev verildiğinde onlar da hazır olacaklardır diye ümit ediyorum en azından.
Aslında söylediğin şey çok önemli. Senden hemen sonra e, sevgili Begüm Doğanay'la voleybolu e, konuşacağız. E, voleybolda da e, önemli bir milli Sınav başlıyor.
Ne güzel.
Orada mesela Vargas'ın o takımın bir parçası olma halini hepimiz gördük.
Çok doğru bir örnek.
O, o, o duyguyu bizim takımlarımızda da hissetmek lazım.
Doğru. Aynen katılıyorum.
Ee, Hırvat maçına gelmek istiyorum. Hoş, e, hep biz böyle kolay gördüklerimizde sıkıntı e, yaşadık.
Yaşıyoruz.
Yani işte Hollanda mı artık kim gelecekse o maçı bir geçmemiz lazım ama artık geçelim diye umut ediyoruz. O da ayrı bir konu.
Aynen öyle.
Ee,
Şöyle Hırvat maçına hemen iki dakika şöyle gireyim. İki tane oyuncuya aslında dikkat etmemiz lazım. Yani Hırvatlar da tabii bir Balkan hani ekolünden geldikleri için e, tabii ki hani altyapıları, işte eğitim seviyeleri vesaire maalesef bizim e, hani basketbol altyapımızdan biraz daha iyi durumdalar. Ama e, doğrusunu söylemek gerekirse de son yaklaşık dört beş senedir de e, epey düşüşteler. Yeni yıldızları doğru dürüst çıkaramıyorlar. E, ama orada iki tane oyuncu var. E, biri Dario Saric, e, eski Efes oyuncusu, şimdi N B A'de de hala oynayan. Diğeri de yine N B A'de oynayıp işte Real Madrid yapıp hatta bir ara işte Unics Kazan, Panathinaikos yapıp gelen e, Mario Hezonja, Spor, Super Mario diye e, adlandırılan. Bu iki oyuncu e, Hırvatistan'ın ana iki parçası. Hani belki de tek iki önemli silahı diyebiliriz. E, bu iki oyuncuyu kilitlemeye bakmamız lazım. Özellikle Hezonja'nın hani e, oyun stili olarak hani gergin ortamları ya da maçı gererek oynayıp oralardan hani o tansiyon, yüksek tansiyondan beslenerek e, çok daha e, güzel oynadığı ve çok e, skorer e, maçlar çıkardığı pek çok e, maçını biliyoruz. O yüzden onu böyle tabiri caizse havaya sokmamak lazım. Onu o devreye girmesin, onu biraz bir köşede uyutmamız lazım bir şekilde.
ki Ukrayna maçındaki bazı anlar e, hani o tahriklere gelebilen bir ön e, kurgumuzun olduğunu gösterdi sanıyorum.
E, doğru. Aynen öyle. Ya mesela şöyle söyleyeyim, Ukrayna maçının ilk çeyreğinde yani biz sadece biraz Alperen'le ayakta kalıyorduk. Hatta biraz geriye de düşmeye başlamıştık. Mesela hiç beklenmedik bir yerden mesela Okben Ulubay'ın katkısı geldi. Yani ikinci çeyrekte hani ardı ardına beş sayı atması bir anda momentumu çevirdi. Ama ona rağmen bile e, biz maçı böyle bir önceki Bulgaristan maçı gibi otuz kırk sayılara e, atıp hani e, maçı kopartamadık. Yani son çeyreğe yine on sayıyla girdik. Her an her şeyin olabileceği maçlardı. İşte bu tür yerlerde mesela Ukrayna'nın da karşı tarafta hiçbir hani ekstra e, bir yıldızı olmamasına rağmen o dirençli sanki hani e, karşı tarafla hani bir e, milli mücadele değil, hani toprak savaşı yapıyorlarmış gibi her e, sahanın her santimetre e, karesini hani böyle savaşarak savunmaya çalışmaları bizi bayağı zorladı. E, Hırvatistan bunu belki o derece yapmayacaktır ama onların da işte bu Hezonja gibi, Saric gibi hani havaya girdiklerinde e, çok ciddi sayı potansiyeli olan iki tane oyuncuları var. Onları biz hani gevşemeden iyi tutmamız lazım. Bence inşallah tabii e, becerebilirsek, maçı baştan koparabilirsek Ondan sonra ben işi biraz daha hani iyi götürebileceğimizi düşünüyorum.
Ben aslında soruya e, Zubac'la başlayacaktım.
<laughs> Güzel.
E, sen sen e, dışı dış atışçılara getirdin. Ben e, ikiz kulelere mi fazla güveniyorsun? Hatta üç yüz kule, üç yüz kuleler mi demek daha doğru?
İkiz kulelere fazla güveniyorum, evet. Üç yüz kulelere de.
Yani Sertaç'ın da e, olağanüstü bir katkı yaptığının altını çizmemiz lazım.
Tabii. Hatta hatta Ercan Osmani'yi de katmak lazım. Ya ben açıkçası e, bu sene e, ki hani kadronun da yapısı itibariyle özellikle söyleyeyim, Ergin Ataman'ın e, içerideki oyuncuları daha fazla kullanan bir oyun e, sistemiyle sahada olduğunu e, görüyorum. Şimdi biraz önce Kenan Sipahi örneğini verdim. Keza aynı şekilde Berk Uğurlu, e, Okben Ulubay gibi, Furkan Korkmaz gibi hani e, önemli kısalarımız olmasına rağmen esas e, bizim dominant olduğumuz bölge işte o dört beş numara e, dediğimiz işte e, power forward ve e, pivot e, rotasyonundaki işte Sertaç, Alperen, Ercan Osmani e, gibi oyuncular e, aynı şekilde. E, yani bunlar çok e, bence içeri tarafı hani Hırvatlar karşısında domine edebilecek özellikle. Mesela ben e, Ukrayna maçında şunu gördüm. Biz hep Alperen'i beş numaradan daha çok e, kullanırken e, bu sefer dört numaradan hani getirdik onu. E, genelde Alperen'i beş numara kullanmamızın sebebi şutunu zayıf bulurduk hani yine tırnak içinde. Ama maç öncesi ısınmalarda bile bir gördük ki yani e, dış şutunda epey bir istikrar sağlamış. E, bu da alan açma konusunda kısaların daha e, rahat içeriye e, drive edebilmesi, yüklenmesi açısından e, bize epey oyun çeşitliliği sağlıyor. O yüzden ben onlara güvenerek hani e, <laughs> Saric ve hani e, şey Hezonja özelliğine dikkat edelim. Diğer tarafları bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum.
Yani inşallah de, düşündüğün gibi olur. Hatta hem Alperen hem e, Ömer Faruk e, Zubac'a karşı böyle bir iyi performans göstererek N B A'dekilere de bir göz kırparlar.
Evet.
Bakın biz center pozisyonuna hazırız diye.
Bence de.
Tabii de Jalen Smith olayı var. E, yani onların devşirmeleri geliyor. Bizim devşirmemiz yok diyerek de.
Doğru. Bizimkiler gel. Yani o Jalen Smith
Jalen e, sıkıntı yaratır mı? Çünkü biraz hani Kenan'a ters, çok hızlı e, bir oyuncu gibi.
gelebilen bir oyuncu. Şöyle, yani şöyle söyleyeyim. Jalen Smith işte Alba Berlin'de, e, Almanya'da daha çok hani kariyerini geçirmiş olan, özellikle Alba Berlin'de de e, iki sezonda e, aslında kalbur üstü bayağı ciddi e, performanslar e, gösteren bir oyuncuydu. Hatta hatta sene başında e, Fenerbahçe Beko'nun da transfer listesinde olan bir oyuncuydu. E, dönem dönem sezon içerisinde buyout parası ödenerek hani alsak mı acaba denilen oyunculardandı. E, doğru, e, Jalen Smith önemli bir oyuncu ama mesela biraz önce örneğini verdiğim asla bir Lorenzo Brown etkisi yapacağını zannetmiyorum ben.
E, Jalen Smith'i e, bizim tutabilecek oyuncularımız var. Mesela Furkan diyoruz, hep e, skorunu ön plana çıkıyoruz ama Furkan aslında çok da iyi bir savunmacı. Aklına koyduğu zaman mesela Jalen Smith'le onu bir matchup yaptırabiliriz. İşte belki Kenan'ı hani boyunun uzunluğundan dolayı e, onun karşısına dikip hani e, geçtiği yerde işte e, arkadan üç numaradan yardım getirerek belki onu savunabiliriz. Ama dediğim gibi esas önemli olan Hezonja. Yani çünkü Hezonja hem e, takımı iyi yönetiyor hem de etrafındaki kişileri de hani bir şekilde ateşleyebilen bir oyuncu o anlamda. E, bunu da biraz gerginlikten e, açıkçası yapıyor. Mesela hemen şey örneğini vereyim. E, herkes izleyicilerimiz de hatırlayacaktır. E, Euroleague'deki playoff serisinde Partizan'la Real Madrid e, maçı oynandı o kavgalı seride. İşte bir sürü kişi atıldı, edildi, şu oldu ve Partizan Madrid'de iki sıfır öne geçti e, ve Belgrad'a geldi. E, bir sürü oyuncu ceza aldı, şu oldu, bu oldu falan filan. E, Yabuseleler falan. E, döndüler. İki maçı da e, Partizan'da kazanıp üçüncü maçı da e, Madrid'de kazanarak Final Four'a kaldılar. İşte buradaki, bu takımdaki en önemli e, bu ateşlemeyi yapan Hezonja'ydı mesela. Ve orada e, Belgrad'da Partizan seyircisinin o bağırış çağrışının altında o oyunları oynamak e, çok kolay değildi yani. O anlamda bence dikkat etmek lazım.
Yani bu uyarıyı aslında e, İstanbul'da tribünleri dolduracak seyircilere de bir ön uyarı olarak e, vurgulamak lazım.
Doğru. Kesinlikle.
Çünkü e, o tahriklere tribünün katılmaması da bizim açımızdan son derece önemli.
Kapılmamak lazım.
Takip edeceğiz inşallah, düşündüğün gibi, tahmin ettiğin gibi olur.
Kesinlikle.
Çünkü bu milli takımın ben e, olimpiyat seviyesinde olduğunu ve e, Türkiye'ye yeniden o bir kısa ara verdik diyelim, yeniden büyük gururlar yaşatabilecek bir potansiyelde olduğunu gördüm.
İnşallah. Hı hı. İnşallah.
Tayfun Kublay, çok teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Yayına katıldın, katkı verdin. İnşallah Hırvat maçından sonra da bir değerlendirme yaparız.
Sağ ol. Aynen, inşallah beklerim. Görüşmek üzere. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.